Sektörler arası işbirliği ve yeniliklerin paylaşımı günümüz iş dünyasında büyük önem taşıyor. Bu noktada etkinlikler ve organizasyonlar firmaların bir araya gelmesini sağlayan önemli platformlar olarak öne çıkıyor. Elektrik ve elektronik sektöründeki gelişmeler, inşaat sektöründeki kritik konulara pratik çözümler sağlıyor.
Günümüzde bilinen en önemli trendlerden birisi güvenlik, diğeri ise konfor. Teknolojiyi doğru kullanımla daha konforlu alanlar yaratmak şu andaki inşaat sektöründeki en önemli trendlerden birisi. Güvenlikle ilgili yangın en önemli konu. Bu konudaki yapılan yeni sistemler hayatımızı daha güvenli altına almasını sağlıyor. Konfor ise insanların binayla ilgili, konutlarıyla ilgili birçok fonksiyonlarını doğru bir şekilde kullanıp hayatlarını kolaylaştırması. İnşaat sektöründe bildiğiniz üzere dünyada oldukça önemli bir yere sahibiz. Türk müteahhitleri hem Türkiye'de hem de birçok coğrafyalarda çok etkin. O yüzden biz bunun bir artan bir momentumla birlikte devam edeceğini bekliyoruz. Bunun için bir yığın birçok farklı fırsatlar önümüzdeki dönemde ortaya çıkacaktır. O yüzden 2030'a doğru giderken çok ciddi fırsatları ülke olarak yaşayacağımızı düşünüyorum.